Şimdi yani nisap var mı meselesine de getireceğim. Aslında Kur'an ayetinde enfiku diyor. Ya eyyühellezine amenu enfiku min tayyibati ma kesebtum ve mimma ahracna lekum minel ard. Yani hasat ettiklerinizden verin anlamında. Peki bunun bir öşrü, bir sınırı var mı? Normal ticari mallar gibi veya nakit, altın, gümüş veya diyelim ki işte parasal işlemler gibi orada bir 80.18 gram nisap vardır. Burada var mı? Aslında birçok ulemaya göre ne değildir? Nisap yoktur. Çıkanın her neyse onu vermek. Onun neyini? Onda birini veya 20'de birini. Niye 20'de biri diyorum? Eğer yapılan o hasat masraflı bir şeyse, hasatsa haliyle 20'de biri. Peki masrafsızsa, hüdayi nabitse onda biri. Peki masraflar çıktıktan sonra yine ne olabilir? Onda bir verilebilir. Bunun nisabı 5 vesk tabirini kullanmak istiyorum. Var diyen ne vardır? Ulema vardır. Açıkçası 5 vesk da şöyle diyeyim, buğday arpa için düşünürseniz yani yaklaşık 650 kilograma falan tekabül eden bir şeydir. Herhalde bir ne diyeyim buğday için bu da çok büyük bir meblağ olmasa gerek. Yani küçük bir tarla eken bir kişi bile ne yapabilir? Orada çok rahat bir tona yakın ne olacak? Buğday hasat edecektir ki o da öşrü gerektiren bir durumdur. Kısaca öşür verecektir yani.